Evet, merhaba.
Merhaba.
<laughs> Goksen Bey.
Merhaba. Beni ne kadar tanıyorsun?
Ben seni iyi tanıyorum.
Emin misin?
Evet.
Hmm.
Hı hı.
Göreceğiz.
İddialıyım.
Şimdi bugünkü konumuz Beni Ne Kadar Tanıyorsun challenge. Ben on soru çıkarttım. Kendimle alakalı.
Ben on bir.
on bir mi?
Bir tane bonusun var.
Benim de bonusum var demek ki. Şartlar eşit.
Bak ya. <laughs>
<laughs> Kaçırır mıyım hiç?
Bir saniye şöyle.
Hazırsak
Hazırsak başlayalım.
challenge başlasın. Hadi bakalım.
Dıdım.
<laughs>
Senin için çok kolay bir soruyla başlayacağım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tanıştığımız gün ne giymiştim?
<laughs> Ben kesin bak bunu bilemeyeceğim. Niye biliyor musun?
Niye acaba?
Çünkü çünkü ben ne
<laughs> Bak görüyor musun ya, net bir cevabın yok.
<laughs> var.
Üç senedir ya.
Var beyaz kazak.
Hayır aşkım.
Ya beyaz kazak.
<laughs> Sen onun beyaz kazak olmasını istiyorsun resmen. Üç senedir sürekli bu soruyu zaman zaman bence katalım.
Yorum katmayalım. <laughs>
Bence katalım. Burası özgür bir e, platform şu anda. Konuşuyoruz. Çok da iyi oldu bu challenge'ı bence başlattığımız. Üç senedir.
Daha bir soru.
Üç sene, dört sene mi oldu?
Ne bileyim oldu.
Ne bileyim, zaman zaman senelerdir bunu soruyorum.
Ha, soruyu sorayım ben sana.
Her seferinde beyaz kazak diyorsun. Beyaz kazak sinemaya gittiğimizde giydiğim şey aşkım.
İlk gün ne giydin?
Cevap veriyorum o zaman.
Ver.
Pembe. Pembe kazak, delikli.
Bir sıfır. Tamam, delikli beyaz kazak diye hatırlıyorum ben onu.
Hayır aşkım, o beyaz kazak da boğazlıydı üstelik.
Ne bileyim ben. Tamam. Bir sıfır öndesin, tamam. En sevdiğim renk.
Kırmızı. <laughs>
Koca olunca böyle oluyorsun. İyi davranıyorsun.
Göreceğim birazdan, bakayım neler hazırlamışsın. Söylenilmesine dayanamadığım kelime.
Hadi.
Hayır.
Ne?
<laughs>
Söylemesine dayanamadığın kelime mi soru mu?
Evet. Böyle söylen kelime. Söylendiği zaman böyle oluyorum.
Ver, ver, ver.
Hayır.
O darlamak.
Hmm.
Hadi'yi sevmiyorsun.
Hadi bir kere sevmiyorsun diye bana kimse hadi diyemiyor.
Ben diyorum.
Hayır.
<laughs> Ne?
<laughs> Seni mi?
Söyle.
Kıl. <laughs>
Doğru, sevmiyorsun. Doğru, doğru, doğru. Kızı sevmiyorsun. Tamam.
Önde miyim gene?
Yani şu anda iki oldun sen. Evet.
Hmm.
Şimdi bu soruya ben iki cevap yazdım.
Ha.
İkisinden birisini söylemen kabulüm.
Tamam.
Tamam mı? En sevdiğim tatlı.
En sevdiğin tatlı. Sütlaç, baklava.
Değil. Kaybettin olmaz. Bir cevap hakkım vardı.
İkisinden biri dedin.
Tamam, ikisinden bir tanesi. Ben iki tane yazdım. Senin vereceğin cevap ikisinden birisi de doğru olacaktı.
Bir saniye de bana sütlaçı <laughs> sevmediğini mi iddia ediyorsun?
<laughs> Ama şu anda.
Daha bir dakika, burada hile var. Daha dün dedin ki bana küçükken sütlaç yapılırken herkese küçük kaseler, bana böyle kocaman bir kase yapılırdı dedin.
Tamam da ben tatlıyı sevdiğim için ama sütlacı sevdiğim o ayrı konu.
Sütlaçı seviyorsun.
Tam seviyorum da. Son zamanlarda son zamanlarda en çok ne sipariş veriyoruz?
Baklava seviyorsun, sütlaç seviyorsun.
En çok ne siparişi veriyoruz?
Evet. Buraya gelmeden önce.
Ee, combo.
Tamam, ne var içerisinde benim en çok?
Profiterol ve ekler var. Ve dondurma var.
Ben en çok neyi seviyorum? Baklava ve ekler seviyorum.
Tamam, baklavayı da söyle. Ben ama seni şöyle anladım. İkisi, iki tane cevabı var bunun dedin. Ben de diyecektim ki sütlaç ve baklava diyecektim. Öndeyim.
Hadi hadi iki sıfır.
Ben kazandım. Hı.
Tamam hadi iki sıfır yaptık. Kazanmadı beraber de ona verdik.
Sen kendi cevabını bilmiyorsun bence. Ben seni şu an daha iyi biliyorum.
Tamam söyle. Üçüncü soru.
<laughs> Üçüncü soru. Ay yine öndeyim, çok güzel. Aa, ben de en sevdiğim yemek slash tatlı demişim. Hem yemeği söyleyeceksin hem de tatlıyı söyleyeceksin.
Tatlı profiterol. Yemek. En sevdiğim yemek. Patlıcan kebabı diyeceğim.
No.
Pilav.
Hayır aşkım, üç gün önce bir kere bir pilav yedim aylar sonra <laughs> diye pilavımızı. Ay beni tanımıyorsun.
En sevdiğin yemek ne olabilir ki?
Söyleyeyim mi? Daha çok düşünüp de böyle kameralar karşısında bence rezil olma.
Ne?
Mantı.
Ha, mantı seviyorsun. Ne bileyim en çok sevdiğin olduğunu.
Mantı. Akşama kadar mantı yiyebilirim.
Yine yani yine bilemedim.
Yok, iki sıfırız, değil mi?
üç oldun sen, ben sıfırım hala. En sevdiğim hobim.
En sevdiğin hobi. <laughs> O.
Hobim.
Hobin.
Evet.
Yani bir şey söyleyeceğim ama hobiye girer mi? Bence senin için girer ama dizi izlemek.
Ne? Aferin lan, bildi.
Yani <laughs> en sevdiğim hobim dizi izlemek.
Vay.
Saatlerce dizi izlemek isterim. Bir gün bir yarışmaya katılacak olsam hangisi olurdu?
Ses yarışması. Sesi güzel.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Bildim.
Evet.
İlk defa.
Kaç bir?
üç bir. En sevdiğim film.
En sevdiğim film.
Hı hı.
Bir saniye. Düşünüyorum.
Come on.
Come on. Yok şu an yani birçok şey geliyor aklıma ama bir türlü tutturamıyorum yani.
Tamam, bir tanesini söyle. Sana net bir şekilde bunu söyledim çünkü.
B- bilemedim ben kaldım.
E söyledin ya, Hızlı ve Öfkeli dedin ya az önce serisini seyrettik diye.
Evet.
Ben dedim mi sana ne zaman seyretsem yükseliyorum. Bu film çok güzel, çok seviyorum.
Ha bu mu o mu yani?
Evet.
E tamam bildim o zaman.
Sen neyi on kere seyredeceğimi bildin. Ay, söylemedim bir şey. Ağzından kelime bile çıkmadı.
Söyledim ya, geçen gün üç günde yedi tane bölüm izledik.
Hayır, sayılmaz. Sayılmaz.
Şimdi bu soracağım soruyu da daha önceden çok kez konuştuk, paylaştık ama bilemeyeceğini düşünüyorum. Gelsin. on dört yaş iki yüz kelebek derecem.
<laughs>
Ama bunu söyledik, kaç kere konuştuk.
Şöyle bir şey bak, eminim dereceyi de az çok biliyorum ha. Ee, iki, iki ellili bir şey. Yok. iki otuzlu bir şey, otuzlu bir şey. iki otuz dört mü? iki otuz beş mi? Aklımda kalanı söylüyorum. Ben çünkü iki yüz serbest iki otuz dokuz yüzdüğüm zaman iki yüz kelebeğinin bundan daha hızlı olduğunu söylemiştin. iki otuz dört diyorum.
Bravo. Çin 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 çin.
Bildin mi? <laughs>
<laughs> Güzel soru ama değil mi?
Güzel soru. Güzel soru. Güzel.
Ben de.
Galiba buraya kadar benim sorularım senden daha iyi değil mi?
Evet evet.
<laughs> Sen hayal kırıklığına uğradı şu an.
<laughs> En sevdiğim fast food yemek.
Fast food, pizza. <laughs>
Hatta özellikle ek madde bile koyuyorum üzerine her seferinde.
Ha, ek ek bir şey koydurtuyorsun üstüne. Dur bir saniye.
Hamburger üzerine yumurta koyuyorum her seferinde. Yumurtalı hamburger yaptırıyorum.
Aşkım şu an gerçekten saçmalıyorsun ama yani. Kaç kere pizza yediğimizle kaç kere hamburger yediğimizi karşılaştırırsan bu ya hayır ayrı falan değil.
Tamam, pizza ayrı bir şey ama aa,
Ne zaman fast food yiyelim desek pizza söylemez miyiz? Quattro formaggi <laughs> deyip duruyorsun üstelik yani.
o ayrı bir şey. O quattro formaggio ayrı bir şey o. O başka bir şey.
Daha İstanbul'a gide- gittiğimizde şimdi bir günlükte pizza mı söylesek falan demedik mi?
Tamam, pizza seviyoruz ama ben hamburger seviyorum.
Aşkım. Ya görüyorsunuz sayın seyirciler, burada resmen komploya kurban gidiyorum.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Alayım, altıncı sorunu alayım.
Kıyafet bedenim.
Oha. <laughs> Şey, şu otuzlulardan mı istiyorsun?
Affedersin de oha deyip düşünecek bir durum var mı sence?
Bir dakika dur, otuzlulardan mı cevap istiyorsun? Small small değil değil mi? Ondan istemiyorsun.
İkisini de söyle.
Daha X small giyiyorsun kıyafette.
X small mu?
Tabii ki.
Small giyiyorum aşkım.
otuz altı giyiyorsun.
Evet, otuz altı small.
Small mu? Tabii otuz altı giyiyorsun onu biliyorum da yani.
Evet.
X small giyiyorsun çoğu zaman yani.
<laughs> Ay, çok teşekkür ederim. Small giyiyorum aşkım.
Çok kolay bilebileceğim bir soru soracağım sana.
Evet.
Tamam mı?
Hazırım.
En sevmediğim branş.
En sevmediğim <laughs>
Yüzmeden bahsetmiyorum ki.
Tamam o zaman koşu.
Ha.
<laughs> Tabii ki de. Şimdi çok can alıcı bir soru daha geliyor. Hazır mısınız? <laughs> Söylüyorum.
Hı.
Bana nerede evlenme teklif ettin?
Et, ha şey takarken, tek taş takarken annenin evinde.
<laughs> Ya nasıl anlıyorsun?
Yani şöyle bir şey oldu. Sen böyle bir kadınsan ben seninle evlenirim dediğim yeri soruyorsan onu mu soruyorsun?
Ha. Yo, ya ben bana ne, ne zaman benimle evlenir misin dedin. Onu soruyorum.
Benimle evlenir misin? Ben bu cümle kurdum sana.
Aha. <laughs>
<laughs> Ben oraya kaçırmışım.
Ne yazıyor biliyor musun?
Hı.
Etmedin ki.
<laughs> Etmedim çünkü. Bildim ben.
Bildin aşkım, aferin sana. Evlenme teklifi almadım arkadaşlar.
Ya ben diyorum etmedim çünkü. Nereden çıktı bu soru?
Gerçekten biliyorsun bak, doğru cevap ya. Aferin sana.
Aferin bana.
<laughs>
Hmm, ya çok kolay bundan sonraki sorularım benim ya.
Güzel. Ben kazanacağım belli.
Ee, soruyorum. Okuduğum lise.
Etiler Lisesi. Yani bunu mu buldun sonra sonra?
Ne bileyim basit olsun dedim. Seni zorlamayayım dedim bu kadar.
Aşkım sen de beni öyle bir hazırladın ki ben bayağı kazık sorularla geldim. Bundan sonraki yani hayatta yemem dediğim şey.
Bakla. Yok.
Hı.
Neydi o? Bamya.
Ay zaten onlar hiç hani yapılmıyor, görmüyorum, etmiyorum etrafımda da hani. Onlar zaten sevmem dediğim şeyler de.
Hayatta yemem dediğin şey.
Görüp de bir başkasının yanımda yedi, yiyip de böyle hadi Hülya sen de ye falan.
Kokoreç falan mı?
Dedin, hayır aşkım kokoreçe bayılırım, ne diyorsun ya? Böyle iki üç tane malzemeden yapılır sadece, bak sana o kadar kopya veriyorum. Mıhlama.
Aa, doğru lan, hiç sevmiyor. <laughs>
Kaybet.
Antrenman yaparken en sevmediğim şey.
Hı. Yani söyleyeyim mi? Tecrübe olarak. <laughs> Birinin seninle konuşmaya çalışması, sorular sorması, <laughs> nabzın yüksekken bir şeylere cevap vermek zorunda olmak.
Peki.
Nabzım yüksek, şimdi cevap vermek istemiyorum. <laughs> Ama sana hiçbir şey sarılmıyor. Nabzım yükselmişti çünkü. Geldin antrenmanın ortasında bana bu soruyu soruyorsun. E ne yapayım ama sormam gerekiyordu. Sorma. <laughs>
Hadi hadi.
Bunu da bilemezsin. A- aslında yine e, daha önceden bahsi geçmiş, cevabını bildiğin <laughs> bir soru.
He?
Ama muhtemelen bilemeyeceksin. Küçükken en sevdiğim oyuncak köpeğimin ismi neydi?
Ebesinin hörekesi sen de.
Hikayesini bile anlattım ama. <laughs> Bu oyuncak köpeğimin ismi ve bunun başına gelen bir e, hikayesi de var. Bunu da biliyorsun. Ben sana anlattım.
Evet de bilmiyorum.
<laughs>
Oo, ne bileyim ben bilmiyorum.
Söyleyeyim mi?
Bobby ne?
Olur mu ya? Einstein.
Einstein.
Evet.
İlk defa duydum.
Hikayesini de biliyorsun.
Bayağı ilk defa duydum. E, karımsın diye iyi davrandım ben sana. Görüyorsun başımıza gelenleri.
Soru hazırlarken ki bana bakışlarını falan gülüşünü hatırlıyorum. <laughs> Yandın sen gülüşüydü sürekli.
En yeteneksiz olduğum şey.
En yetenekli <laughs> şarkı söylemek.
Bu kız beni tanıyor.
Ee, bunu biliyorsun.
Artık skor tutmuyorum, tutmuyorum skoru.
Ee, bir tane de bonus sorum olacak. Onu da sor- sorabileceksen bu bildiğini sormayayım.
Hepsini sor, hepsini sor. Sor, hepsini sor.
Adele mi Beyoncé mi?
Tamam, onu konuştuk, sabah konuştuk.
<laughs> Adele Reis.
Adel. Anne baba adım.
<laughs> Adem'le Havva.
Duymadılar, söyle. Ya ben sana bununla ama Einstein'la geliyor. Oyuncak köpeğimin
Adem'le Havva.
çocukkenki oyuncak köpeğimin adı.
Ama Geleceğe Dönüş'teki köpeğin ismi Einstein. Aynı çoban köpeğinden bana anneannem hediye <laughs> almıştı. Biz de bir gün Beşiktaş'ta babamla.
Acaba sen kimlerle konuşuyorsun bunları da bana anlattın zannediyorsun?
<laughs> Acaba sen o sırada ne yapıyorsun da beni dinlemiyorsun?
<laughs> Bana döndü bu olay. Nasıl bana döndü?
Döner tabii. <laughs> Tabii ki de sana dönecek. Bunu hayatta bilemezsin ama ben bundan da sana bahsetmiştim. <laughs> Bonus sorumuz.
Hayatta bilemezsin, hayatta bilemezsin. Hı?
Hayatımda ilk ve son kez nerede ve nasıl bayıldım?
Şimdi benim benim yanımda bay, benim yanımda bayıldın mı?
Aşkım biliyorsun. Gözlerimden yaşlar geldi.
Yok.
Aşkım ilk ve son kez diyorum. Bilmediğine göre nasıl senin yanında bayılmış <laughs> olabilirim ki?
Ya kesin bir yüzme yarışında bayılmışsındır.
<laughs> Niye?
Ya da koşu yarışında bayılmışsındır.
Niye?
Ne bileyim ben, orada efor yüksek ya. Tutturmaya çalışıyorum şu anda.
Hayır. Ya düşünsen yani aslında biraz kırk yıl falan düşünmesi lazım hatırlaması için ama anlattım yani. O yüzden sordum.
Her şeyi anlattın mı sen bana?
Evet.
Ya nerede bayıldın aşkım?
Eczanede kulağımı deldirirken anneannemin orada Şişli'de.
Aşkım anlattın.
Ne zaman oradan geçersek de sana onu söyledim şimdiye kadar.
Dip, dip, dipnot bilgi bu şimdi yani. Sorayım son sorumu. Göz rengim ne renk?
Böyle yeşilimsi elamsı, üstüne yeşil giydiği zaman veya böyle güneşe çıktığı zaman veya böyle çok antrenman yapıp gözleri kanlanmış, terlemiş olduğu zaman falan iyice yeşil oluyor. Kaç kaç?
Ne bileyim sekize iki mi sekize üç mü öyle bir şey.
Bence bunu yayınlamaktan vazgeçecek.
Bir sonraki challenge'da çok daha hazırlıklı geleceğim.
<laughs> Kaç kaç oldu?
sekize iki falan ya da üç ya da dokuza üç.
Aşkım niye bilemedin?
Aşkım çok kazık sordun. Ha ben bunu hazırlıklı gelirim ama bir dahakine sana.
Ya aslında işte. Tamam.
Ona göre yani. Burada bitmez bu iş.
Tamam. Hodri meydan.
Tamam.
Ben seni iyi dinliyorum.
Tamam. Önümüzdeki bir hafta iyi dinle beni. Haftaya konuştuklarımızdan konuştuklarımızdan yapacağız.
Bir daha mı yapıyoruz? Tamam.
Kapat kapat.
Kapat bence de, kes yani.
Bu challenge'ımızı Hülya kazandı. Hülya oldum şu anda.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra
Senelerdir bana söylediğin herhalde ikinci Hülya falan bu.
ya iki ya üçtür.
Evet.
Ee, ama evlen etmediğimizi bildim.
Ne yaptığını?
Evlen teklif etmediğimi bildim.
Evet yani bir onu bildin. Ee, yarışım zaten dereceyi salladın da bildin.
Yani.
Başka ne bildin aşkım?
Bedenini bildim.
<laughs> Sağ olsun.
Evet. Kaybettik. Yapacak bir şey yok.
Çok güzel bir akşamdı. Bence bunu yayınlama. <laughs>
Bir sonraki challenge'da görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.